Arkadaşlar, dünkü karşılaşma bugün ertelenmiştir değil mi?
Elbette ertelenmiştir canım. İskender'in kaçırılmasından daha büyük mazeret olabilir mi?
İskender, sen ne ara geldin?
Arkadaş, en uzakta oturan sensin. Nasıl en erken geliyorsun ya? Gerçi niye şaşırıyorsam.
Hepinize çok büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gördün mü kardeşim? Nasıl da sakin karşıladılar. Ama ben sana dedim olgun çocuklardır diye.
Ne yapsınlar? Önlerindeki maçlara bakacaklar artık.
E yani.
Maç derken?
Siz neden bahsediyorsunuz?
Kaybettiğiniz karşılaşmadan canım benim. Çok üzüldük.
Kaybettiğimiz mi?
Karşılaşma ertelenmedi mi?
<laughs> Ya siz ufak bir sorun yaşadınız diye. Dünya duracak değil ya. Normal olarak dün karşılaşmada hükmen mağlup sayıldınız.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Öyle şey olur mu ya? Ya İskender kaçırıldı kaçırıldı. Bu sizce küçük bir sorun mu?
Evet.
Okul başkanı olarak olaya el koyuyorum. Mazeretimiz vardı. Ayrıca sizin hocanız da oradaydı.
Karşılaşma yeniden yapılacak.
Git mazeretini yönetime anlat küçük başkan. Ha, bu arada gitmişken selamımızı da ilet. <laughs>
Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum.
Ne var, ne istiyorsun?
Korkma korkma. Dövmeyeceğim ya. Bu sefer insan gibi konuşmaya geldim.
Buraya girdiğimde niye seviniyorum biliyor musun? Çünkü burada kılıma bile dokunamazsınız. O canavar çocuğunuz bile dokunamaz artık.
İskender'den ne istiyorsun?
Sana niye cevap vereyim ki?
Çünkü defterini bulduk Cengiz. Ya da ismin her neyse. Senin Venedikli bir casus olduğunu biliyoruz. O yüzden başlasan iyi olur. Heh?
Refika Hanım arkadaşımız kaçırılmış.
Arkadaşımız ayıptı ya. Zaten yani hocam Yoktuk da gelirdik hocam.
Ertelenmeli karşılaşma.
Ayıptı ya. Zaten yani hocam.
Ay yeter! Susun. Bu okulda her şey kuralına göre yapılır. Kurallar konuşunca herkes susar.
Bakın, karşılaşma kuralları. Bu kurallar 3 yıl önce konulmuş. Altında eşimin de imzası var. Sizin için bu kuralları değiştiremem. Kusura bakmayın. Önünüzdeki karşılaşmalara bakacaksınız.
Eskiden bu okulda bir takım varmış. İkinci takımın karşılaşmaya gelmemesi nasıl düşünülmüş acaba?
Bana bak. Bana ukalalık yapma. Ver şunu. Sizden önce de bu okulda karşılaşmalar düzenleniyordu.
Refika Hanım, okul başkanı olarak şunu söylemek istiyorum ki yaşanan bu özel durum neticesinde kurallar...
Çıkabilirsiniz.
Ama bu haksızlık ya.
Marş marş.
Boş verin arkadaşlar. Anlaşılan minareyi çalan kılıfını hazırlamış.